Futbolcuları saçından tanı. Şimdi seninle dört tane futbolcu göreceğiz.
Çok severim.
Saçlarından bakalım kim olduklarını tanıyabilecek misin? İlk fotoğrafımız gelsin.
<laughs> Cole Palmer. <laughs>
Bravo, doğru. Cole Palmer'ın saçıydı bu.
Çok şey. İkonik nedense.
Dur.
<laughs>
İkinci futbolcumuz geliyor.
Hmm.
O perçemden dolayı biraz alnını da görme şansın oluyor.
Allah Allah. Çıkaramadım ama ya.
Genç bir yıldız.
Genç bir yıldız. Granit Xhaka değil o zaman. Xhaka diyecektim de o artık daha şey yaptı saçları.
Değil.
Kai Havertz?
Değil. Daha genç. Son ipucunu veriyorum.
Ver Aytuğ, çıkaramadım.
Maça çıkmaktan anası ağlamış bir kardeşimiz.
Ha, Pedri.
Evet.
Evet.
<laughs> Pedri'nin saçıydı bu. Üçüncü futbolcun geliyor şimdi.
Bu kafasının kareliğinden dolayı Sörloth diyeceğim ben buna.
Bravo, bravo.
<laughs>
Alexander Sörloth. Çok hızlı bildin. Böyle saçlı çok futbolcu var aslında.
Ama kafasının kareliği vallahi nedense o çok şey yaptı.
Aynen. Son futbolcumuz geliyor.
Hmm, böyle çok, çok var ya. Bu siyahi arkadaşlarımızın.
Şaşırtmalı bir ama çok bilinmeyen bir futbolcu değil.
Thuram kardeşlerden orta saha Thuram Juventus olabilir mi?
Değil.
Moise Kean olabilir mi?
Değil. Devam et. O ligden devam et.
Devam et. O ligden devam edeyim. Rafael Leao değil.
Evet, Rafael Leao.
Rafael Leao mu?
Evet.
Aa. <laughs>
Rafael Leao. Dördünü de, dördünü de bildin aslında. Bunun adını söylemen yeter yani.
Evet, biraz bunu kendimi şey yapmış oldum.
Ee, siz kaçta kaç yaptınız? Yorumlara yazın.